Sinema sektörünü daha iyi nasıl geliştirebiliriz?
Ne kadar güzel insansın sen maşallah.
Maşallah.
<clears throat>
İnşallah.
Gözler kocaman, burun ufak. Çok çok güzelsin, cildine tertemiz. Allah seni nuruyla sarsın, cennetiyle ödüllendirsin. Ve çok vicdanlı, temiz bir insana benziyorsun sen. Gözünde çok aydınlık, sevgi dolu sıcak bir ifade var. Bayağı güzel. İnşallah cennet kardeşi oluruz.
İnşallah.
Bir daha dinleyeyim.
Sinema sektörünü daha iyi nasıl geliştirebiliriz?
Her sanat sektörü çökmüş durumda. Yani hangi sanat ayakta ki? Müzik çökmüş durumda, tiyatro çökmüş durumda, sinema çökmüş durumda, heykel çökmüş durumda. Bir tek Türkiye'de mi? Bütün Orta Doğu'da, Balkanlar'da, dünyanın her tarafında çökmüş durumda. Deccal'in yaptığı bir rezalet. İnsanların kalbinden aşkı aldılar. Allah sevgisini aldılar. Allah sevgisi olmayınca da sanat olmuyor. Adam ya sevgiyi yaşamasa sanatı nasıl ortaya koyuyorsun? Tablo yapıyor adamlar. Manyak gibi tablo. Bazı sanatçılar için söylüyorum. Bakılacak gibi değil. Bağıran insanlar ve dehşet manzaraları falan. Yani şizofren tablolar yapıyorlar. Yani sevgiyi ifade eden, güzelliği ifade eden tablolar yok. Eski tablolara bakın, nefis. Evlere asılıyor, muazzam bir güzel görüntü veriyor. Yani sanat her yerde çöktü. Mehdiyet devrinde sanat yeniden canlanacaktır ama en muhteşem canlanma olacaktır.
Maşallah.
En güzel resimler, en güzel heykeller, en güzel müzik, en güzel tiyatro, en güzel sinema Mehdiyet döneminde olacaktır.
İnşallah.